Bismillahilkebir, euzubillahilazim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihi bahsinde Mekke dönemine kadar ki, hatta Mekke döneminin sonuna, hicrete kadar ki merhaleyi konuşmuştuk. Kur'an-ı Kerim'in yazıya geçiriliş serencamının Resul-i Ekrem'in sağlığında ve Mekke döneminde, henüz Mekke'de başladığını, bunun örneklerini belirtmiştik. Şimdi artık Medine dönemine ufak ufak geçeceğiz. Medine döneminde hicret akabinde zaten malumunuz bir önceki fasılada belirttiğimiz gibi Rafi bin Malik radıyallahu anh tarafından daha hicret gerçekleşmeden evvel Medine'ye bazı sahifeler yazılı mevcut nazil olan Kur'an ayetleri önden gönderilmiş idi. Resul-i Ekrem ve Müslümanlar önce, arkasından Hazreti Ebubekir ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz birlikte hicret gerçekleştirince bu hicretle birlikte artık Müslümanlar orada bir yeni hayat, yeni varlık tesis ettiler. Ve bu tesisle birlikte orada daha oturaklı, daha muntazam vahiy müessesesini daha kısa zaman zarfında daha müesses bir hale getirdiler. Bunun örneklerini süreç içerisinde görebiliyoruz. Çünkü her geçen gün Müslümanların nüfuzu arttı, nüfusu da arttı. Dolayısıyla bu imkanları Kur'an-ı Kerim'in hem hıfzı hem de zaptı konusunda efendim kullanmaya da sarf ettiler hiç şüphesiz. Daha oturmuş bir vahiy, vahiy katipliği müessesesi teşekkül etti. Vahiy katiplerinin sayısı günden güne arttı. Özellikle Mekke'nin fethinden sonra daha da yükseldi. Ama o arifeye kadar da ciddi bir, zaten Mekke döneminden de devam eden ciddi bir sayı vardı ve bunlar gün geçtikçe çoğalmaya devam etti. Bizzat Kur'an-ı Kerim'in Medine döneminde, bu arada şunu belirtmek lazım. Mekki ve Medeni ayetler, Mekke dönemi, Medine dönemi diye vurgulamalar yapıyoruz. Bu vurgulamanın normalde zamansal bir ayrım. Hicret öncesine Mekke, hicret sonrasına Medine dönemi diyoruz. Mekke ayetler, hicret öncesi nazil olan ayetler, hicret sonrası nazil olanlara da Medeni ayetler deniliyor. Genel kabul, genel tasnif olsa da zaman zaman bu tasnife mugayir tasnifler de var. Yani sadece mekan olarak Mekke'de nazil olanları ister hicretten önce ister hicretten sonra nazil olanları Mekke ayetler diye ayırmaya veyahut da Medine'de için de aynısı geçerli. Böyle farklı tasnifler görülebiliyor ama biz burada kullandıkça sürekli hicreti referans alan o ekser kabulü dikkate almış oluyoruz. İkinci bir husus da şu. Şimdi Mekke ayetlerle Medeni ayetler arasında bazı farklılıklar var. Muhteva farklılıkları. Medine döneminde nüfusun daha çoğaldığı bir İslam ümmetinden, bir devletleşme durumundan bahsediyoruz. Dolayısıyla Müslümanlar için ahkamın, ahkam meselelerinin daha büyük bir ihtiyaç olduğu bir zaman zarfı. Burada ahkam ayetlerinin ciddi bir artış gösterdiğini biliyoruz. Sosyal hayatı, ticari hayatı, evlilik ahkamını vesaire, vasiyeti, miras hukukunu tanzim eden birçok mesele nazil oldukça olmuş. Bu arifede Kur'an-ı Kerim'in yazı tarihiyle alakalı bir bağlantısı olan ayetlerin de nazil olduğunu görüyoruz. Yani Müslümanları yazı öğrenmeye, yazı yazmaya, zapt altına almaya teşvik eden, bunu telkin eden, hatta memuriyet ve mesuliyet kılan bazı ayetler mevcut. Söz gelimi işte alışverişte, ticarette yapılanların yazıya dökülmesi, dökülmesi, insanların vasiyet yazmasının teşvik edilmesi gibi birçok haber Müslümanların yazıyla olan münasebetinin çoğaldığını, arttığını ve artması gerektiğini, daha da artması gerektiğini ihtar eden buyruklar. Dolayısıyla zaten Müslümanlar gündelik hayatlarındaki ticari alışverişleri, şunu bunu yazabilecek kadar yazıyla içselleştirilmiş bir sosyal vasata geçtilerse e pek tabii Kur'an-ı Kerim'in yazısını, yani Kur'an-ı Kerim'i de yazılı halde bu kadar yaygın bir vaziyette, yazının tedavülde olduğu bir atmosferde yazılmadığını düşünmek mümkün olmasa gerektir. Şimdi bu anlatılar boyunca, bu oturumlar boyunca aslında benim temel tezim, mi de şimdiden belirtmiş olayım. Temel tezim şudur. Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sağlığında, kendisi henüz Dar-ı Beka'ya irtihal etmezden evvel bir bütün olarak tamamının yazıya geçirildiği konusunda bir kanaate sahibim. Rivayetlerin bunu gösterdiğini, mevcut e, tedavüldeki olguların buna işaret ettiğini düşünüyorum. Bu kanaatteyim. Dolayısıyla Mekke döneminde başlayan yazım serüveni, Kur'an-ı Kerim'in yazıya geçirilme serüveni aynı zamanda Medine döneminde de artarak, defaatle tekrar tekrar devam etmiş. Ve bu olgular hem yazının coğrafyada gerçekten daha talep edilir, rağbet görür bir kıvam almasıyla geliştiği gibi hem de Resul-i Ekrem'in Kur'an'ı yazdırmak üzerine, Kur'an-ı Kerim'i mushaftan okumak üzerine, mushaf ile teberrük üzerine muhtelif müjdeleri, teşvikleri olduğu için bu manada da ciddi bir sıçrama göstermiş diyebiliriz. Zaten bu konuştuğumuz şeylerle zannediyorum bu ortaya konulan iddiamın aşağı yukarı doğruluğu ortaya çıkacaktır. Tabii şunu da söylemiş olayım. Yani teferruat bilgileri burada zikredemiyoruz. Yani her bütün rivayetleri tek tek ele alıp konuşmak bir programın akışını zedeleyecek bir muhtevaya döndürür, bir anlatıya döndürür. Ama Kur'an-ı Kerim'in Yazı Tarihi isimli benim bir çalışmamda bunun teferruatını, rivayetlerini merak edenler için efendim başvurabilirler. Ben sadece ana hatlarıyla birkaç tane örnek Medine dönemi üzerinden de ana hatlarıyla dikkat çekici örneklere temas edip devam edeceğim inşallah. Şimdi birincisi, Mekke'den Medine'ye Müslümanlar hicret ettikten sonra Medine'de bulunan Müslümanlar Resul-i Ekrem'in yanında olarak Kur'an-ı Kerim'in yeni nazil olan ayetlerine de şahit oldular. Mekke'de kalan bazı küçük grup Müslümanlar oldu. Veyahut da Mekke'de bu insanların, Müslümanların akrabaları, müşrik akrabaları, eşleri, dostları mevcut hayatlarına devam eder oldular. Dolayısıyla hem Müslümanlar için hem de müşrikler için nazil olan ayetler eğer onları alakadar eden, onlarla ilgili bir muhtevada bir müjde veya korkutmaya sahipse onların muhatap olduğu ayetleri mektuplarla kendilerine intikal ettirdiğini görebiliyoruz. Bu manada mesela Bakara suresinin doksan yedinci ayeti kerimesinde, yani hicret etmeyerek kendisine zulmedilen, zulmeden insanlara ahirette, ahirette hesap gününde işte neden bunu yapmadınız? Allah'ın arzı çok genişti, hicret etseydiniz. Yani zulmün olduğu yerden hicret etseydiniz mealindeki ihtarı bildiren ayet-i kerime nazil olduğunda bunu Müslümanlar Mekke'deki Müslümanlara bildiriyorlar. Ve orada kalan bazı Müslümanlar bu ayetten ve ihtardan dolayı hemen Müslümanların yanına Medine'ye gitmek üzerine gayrete girişiyor. Hatta bunların içerisinde Cündep bin Damre radıyallahu anh yaşı çok ileri bir yaşta, yaşlılık düzeyinde olmasına ve rahat hareket edememesine rağmen kendisini sedye üzerinde de olsa Medine'ye doğru götürülmesini evlatlarından talep ediyor. Hatta yolda efendim varamadan evvel vefat ediyor. Dolayısıyla bu mektuplaşmanın Müslümanlarla gayrimüslimler arasında, Müslümanlarla Müslümanlar arasında bu mektuplaşmaların yoğun bir şekilde gerçekleştiğini, var olan, nazil olan ayetlerin kendisine, kendilerine bildirildiğini, bu ayet alışverişinin mektuplaşmaların içerisine gelecek kadar ciddi bir yaygınlık kazandığını tespit edebiliyoruz. İkinci önemli unsur, yazının o dönemdeki yaygınlığını gösteren bir diğer unsur, Resul-i Ekrem'in Medine'de istikrar kazandıktan sonra çevre beldelerdeki devlet başkanlarına, Heraklius'a, Kisra'ya, İran kralına, İran valilerine, Bizans valilerine, efendim Habeşistan Necaşisi'ne, Mısır'a gönderdiği mektuplar var. Bunları tetkik ettiğimizde görebiliyoruz ki her birinin içerisinde bir ya da iki tane ayet, bir ya da iki tane efendim davet amacına hizmet edecek ayet-i kerimenin mevcut olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla en küçük bir davet mektubunda bile yine ayet-i kerimelerin çok karşımıza çıkan örneklikler teşkil ettiğini, bunun haricinde Resul-i Ekrem'in muhtelif seriyelere, küçük e, kabilelere, kabilelerin reislerine, efendim önemli saygın şahsiyetlere, dönemde efendim belli bir albenisi, karizması olan insanlara da mektuplar gönderdiğine dair pek çok işte efendim Taberi'de veya muhtelif İbn-i Esir'de rivayete tevafuk etmekteyiz. Bu ayet, yani bu mektupların da belki yüzlerce mektuptan bahsedebiliriz bu manada bütün unsurlarıyla dikkate aldığımızda.
Her birinde bir iki ayetin konu bağlamında yer aldığını düşünürsek aslında ciddi bir mektuplar üzerinde de ayetin yazılı formunun muhafaza edildiğini, oralarda yaygın bir şekilde karşılık bulduğunu tespit edebiliyoruz. Resul-i Ekrem'in sağlığında vahiy katipleri Resul-i Ekrem için onun hanesinde, hane-i saadette muhafaza edilmek üzerine asli sahifeler oluşturdukları gibi bir de kendileri için istinsah edip şahsi musaflarını, şahsi sayfelerini de efendim çoğaltıyorlardı. Bu Mekke döneminden itibaren bilinen bir şey. Hatta Hazreti Ömer'in kardeşi özelinde Fatıma binte Hattab özelinde konuşurken temas etmiştik. O günden beri Müslümanlar kendi elleri altında ister ezberlemek için ister teberrük için mushaf, yani sahife istinsah edip ayetleri, sureleri istinsah edip kendileri de bunlarla buluşuyorlardı. Bu da Medine döneminde devam eden yaygın bir uygulama. Bazı sahabilerle ilgili rivayet edilen şeyler var. Birincisi musafla teberrük etme noktasında müjdeler. Dolayısıyla bu insanlar zaten doğal olarak o emir, o müjde istikametinde hareket ediyorlar. Üçüncüsü, kendileri okuma yazma bilmese dahi okuma yazma bilen kişilerin istinsah ettiği, çoğalttığı musafları hanelerine bereket getirmesi için teberrüken muhafaza eden veyahut da işte okuma az, yazma azmini arttıracak, motive edecek bir unsur olarak hanesinde muhafaza eden insanların çoğaldığını biliyoruz. Küçük parçalarına da üzerlerinde bazı sahabilerin, okuma yazma bilmeyen bazı sahabilerin mus-, muska, bugün muska diye bildiğimiz şeyin kökenine dair bazı rivayetlerde bazı sahabilerin okuma yazma bilmedikleri için bir kısım Kur'an ayetlerinin yazılı formunu boyunlarına asıp bir mahfaza içerisinde onlarla işte savaşa çıktıklarını, ondan bereket umduklarını rivayetlerde görebiliyoruz. Dolayısıyla bu da bütün bu parçalarıyla Kur'an-ı Kerim'in yazılı halinin Medine döneminde yaygınlığına işaret eden karinelerden bir diğeri. Mekke'nin fethiyle birlikte vahiy katipleri sayısında ciddi bir sıçrama, ciddi bir çoğalma meydana geliyor. Bunlardan bir tanesi Muaviye bin Ebi Süfyan. Onun vahiy katipliği müessesesine girmesi diğer vahiy katiplerinden farklılık arz eden bir tarafı da var rivayetlere yansıyan. O da şu: Resul-i Ekrem Hazreti Muaviye ile vahiy katipliği esnasında yazdırdığı, kaydettirdiği ayetlere dair yalnızca ayetleri imla ettirmiyor. Öte yandan hattın, yazımın tercihleri hakkında, şekli hakkında belli tercihlerde bulunup onu yönlendirmelerde, sevkte bulunduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bu rivayet hem Mekke döneminden sonraki Medine döneminde Mekke'nin fethinden sonraki yazım hakkında bilgi veriyor. Hem de Peygamber Efendimizin ümmiliği konusundaki o ilk oturumda tartışmaya çalıştığımız kısaca meseleyi de nasıl bakmamız, nasıl yaklaşmamız gerektiği konusunda bir ihtarda tekrar bir parantezde sunuyor bize diyebiliriz. Bir diğer husus, bu örneklerden iki üç tane daha zikredip noktalayacağım zaten. Mevzunun anlaşılacağı kanaatindeyim. İranlıların Selman-ı Farisi vasıtasıyla Kendileri namazlarda okumak üzerine Fatiha suresinin Farsça tercümesini talep etmesi, bunu Selman-ı Farisi'nin Hazreti Peygamber'e sorup müsaade alıp efendim bunun bildirmesi, rivayetleri dikkate alındığında bunun öncesiyle sonrasıyla bir bütünlük içerisinde demek ki bu İran coğrafyasında bir kısım Müslümanlar zaten Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerine muttali kılındılar, oldular ve bunun mektuplarla oradaki sirkülasyonun devam ettiğini görüyoruz. Tebliğ mektuplarla ya da insanlar vasıtasıyla devam ederken süreç içerisinde bir mektup efendim Fatiha suresinin Farsça tercümesinin de talep edilmesi üzerinden cereyan ediyor. Buna cevaz alıp gönderdiklerini biliyoruz. Bu da yine yazılı formuyla ilgili bir diğer unsur. Kur'an-ı Kerim'in yazılan, yani vahiy katiplerine yazdırılan parçaları Hane-i Saadet'te Hazreti Ayşe validemizin hücresinde mahfuz idi. Orada saklanıyordu. Bunu gösteren bir diğer rivayet, aslında birkaç tane rivayet var bunu gösteren, bu olguyu dahi gösteren birkaç tane rivayet var. Bunlardan birincisi Hakim En-Nisaburi'nin El-Müstedrek'inde geçen bir rivayet. Kur'an-ı Kerim'in üç defa cem olunduğunu, bunlardan birincisinin Hazreti Peygamber'in sağlığında, yani tamamının yazıya dökülmüş olmasıyla tahakkuk ettiğini, yine Haris el-Muhasibi'nin bir metninde de bu rivayet Hakim Nisaburi'den evvelce beyan edilmiş olarak biliyoruz, tespit edebiliyoruz. Bir diğer parça unsur bu hakikati gösteren Recm ayetinin yazılı olduğu sayfayı yendiğini bildiren, işte keçi hadisi olarak da meşhur olan bir rivayettir. Malumunuz işte Resul-i Ekrem'in vefatından sonra Hazreti Ayşe validemizin hücresinde divanın altında bulunan sayfelerden bir tanesini keçi gelip yemiştir. Bu yemme yeme hadisesi, bunun nasih, e, mensuhluk meselesi vesaire gibi fıkıh usulüne taalluk eden, tefsir usulüne taalluk eden diğer kısımlarını konumuz dışına çıktığı için ele almayacağız ama mevzu yazılı olarak Hazreti Peygamber'in hanesinde, divanın altında sayfelerin mevcut olduğunu gösterir. Bir delilin de muteber hadis kitaplarına girmiş olduğunu görmemizdir. Son olarak benim aslında belki en dikkat çekilmesi gereken ve en sabit kılacak unsurlardan biri olduğunu düşündüğüm şeye temas edebilirim. O da Resul-i Ekrem'in vefatı akabinde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın hilafet döneminde Kur'an-ı Kerim Mushaf-ı Şerif olarak cem olundu. Yani dağınık materyallere, efendim papirüse, deve kemiğine, kürek kemiğine, taşlara, kayalara bir yazı şeklinde, işte geniş yapraklı bitkilere yazıldığını bildiğimiz Kur'an ayetleri, sureleri bu dağınık malzemedeki materyalden çıkartılıp iki kapak arasında derli toplu bir kıvam aldı. Aslında yazısız da yazıya geçmedi yani. Yazılı olan materyaller dağınıktı. Bunlar derli toplu bir iki kapak arasında toplanmış oldu. Bu cem faaliyeti süresince Zeyd bin Sabit radıyallahu anh başkanlığında bir heyet bu cem faaliyetini organize etti, sürdürdü, başkanlık ettiler, kontrol ettiler. Şimdi bu süreçte bizim bildiğimiz meşhur bir durum söz konusu. Zeyd bin Sabit kendisine gelen bütün insanlardan, daha doğrusu çıkıp şöyle bir ilanda bulundu. Kimin elinde Kur'an-ı Kerim'in yazılı sayfelerinden mevcut olan sayfa varsa onları iki şahit eşliğinde bize getirsin. Şimdi bir kısım tarihi Kur'an kitaplarında, Kur'an tarihi kitaplarında bu çağrının muhtevası şu şekilde izah olunur, tasrih olunur. Zaten Zeyd bin Sabit vahiy katibiydi. Kur'an-ı Kerim'i büyük oranda kendisi zapt etmişti, yazıya dökmüştü zaten. Efendim. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim ayetleriyle ilgili ne ayettir ne değildir bir bilgisizliği söz konusu değil. O heyete dahil olan sekiz dokuz kişilik kadroda, asli kadroda efendim bu konuda en yetkin, Kur'an'a vukufiyeti en üst düzeyde olan insanlar olduğunu biliyoruz. Ve dışarıdan da zaman zaman bu heyete katkı sağlayan kişiler var. Übey bin Kâb gibi birçok Kur'an'ın kendilerinden öğrenme, öğrenilmesi, ashaba teşvik edilmiş olan büyük sahabiler mevcut. Şimdi burada o insanların zaten Kur'an-ı Kerim'in ayetleri olup olmadığını bildikleri halde iki şahit istemelerinin arka planda yatan gerekçe şudur. Bu insanlardan istenilen iki şahit şunun içindir. Söz konusu yazıların Resul-i Ekrem'in huzurunda yazıldığı konusunda bir şahit getirilmesi istenmektedir. Yani bu insanlar evde herhangi bir yerde zaptı kendilerinin inisiyatifinde efendim herhangi bir ilahi tasdike, Resul-i Ekrem'in tasdikine mazhar olmamış mahallelerde, anlarda yazılmış olan sayfeleri talep etmiyorlar. Ya Resul-i Ekrem'in huzurunda, onun gözetiminde, denetiminde yazılmış olan zaptları toparlamak üzerine iki şahit talep ediliyor. Dolayısıyla bu şahitlerle birlikte gelen yazılı sahifeler tekrar o yazımlar da belki dikkate nazara alınarak efendim derlenmiş oluyor Mushaf-ı Şerif. Bu rivayetin bizim için işte en ehemmiyetli tarafı burası zaten. Çünkü bütün ayet-i kerimelerin sahabe içerisinde mevcut olduğunu, Resul-i Ekrem'in huzurunda yazıldığına dair de iki şahit getirebilir olduğu bir ahvalde aslında Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerinin baştan sona Fatiha'dan Nas'a bütün ayetlerinin Resul-i Ekrem'in sağlığında yazdığı, yazıldığı, yazdırıldığı sabit olmuş olur. Mushaf da işte bu dağınık vaziyetteki yazılı malzemeyi tekrar efendim derlemeye, toparlamaya dönük bir gayretin, faaliyetin ürünüdür diyebileceğimiz türden bir çalışma olarak karşımızda durur. Tabii Kur'an-ı Kerim'in yazıyla kayda geçirilmesi bizim için neden bu kadar önemli? Aslında birinci dereceden çok önemli değildi yakın tarihe kadar. Yakın tarihte Kur'an-ı Kerim'in mevsukiyeti, güvenilirliği, sıhhati noktasındaki eleştiriler onun yazıya geçirilmesi ve yazıya geçirildiğini bildiren rivayetlerle ilgili bazı unsurlar üzerine yoğunlaştığı için Müslümanlar bu konulara cevap vermek durumunda kaldılar. Bu bir vazife, bunu ifa etmemiz lazım. Bunu ihmal etmemek lazım. Gerçekten kadim musaflar, Kur'an-ı Kerim'in yazıya geçiriliş süreci, bu rivayetlerin mevsuki, yani güvenilirliği, sıhhati tek tek ele alınıp ayrı ayrı defalarca tartışılması lazım. Fakat bununla beraber şunu da belirtmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'in bizlere, günümüz Müslümanlarına kadar, her Müslüman gruba ve bizden sonrasına kadar güvenilir bir şekilde intikal ettiğini gösteren karine onun yazılı olarak bize intikal etmiş olması değildir. Kur'an-ı Kerim'in güvenilirliği konusundaki en büyük sıhhat garantisi mütevatir olgusudur. Tevatür, yalan söylemesini mümkün addedemeyeceğimiz derecede büyük kalabalıkların, yine yalan söylemesini mümkün kabul edemeyeceğimiz derecede büyük kalabalıklardan kesintisiz olarak nakledilen haberlere denir. Mütevatir haberler bunlardır. Ee, söz gelimi biz gündelik hayatımızda zaten bu tür haberlere itimat üzerinden cereyan ediyoruz. Annemizin babamızın kim olduğundan tutun da işte gitmediğimiz, görmediğimiz coğrafyaların dünyada mevcut olduğuna, efendim muhtelif gıdaların yenilebilir, tüketilebilir olduğu konusundaki bilgimizden tutun da türlü bilgileri, tarihi bilgilerimizin zaten hemen tamamı bu noktalara istinad eder. Yani İstanbul'un fethinin Fatih Sultan Mehmet tarafından gerçekleştirildiği herhangi bir kitaba, yazıya dökülmemiş olsaydı da bizim için şifai olarak yalan söylemesini mümkün addedemeyeceğimiz derecede büyük kalabalıklardan intikal eden böyle bir haberin yanlışlanması, güveninden kuşku duyulması mümkün olmayacaktı. Zaten yazılı haber de o bütün haber dairesinin içerisinde bir cüz zaten. Yani ister yazılı olsun ister şifai olsun. Sonuçta yazıya geçiren de o habere muttali olmuş olan insanlardan birisi. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim hafızlar ezberleyen, ister tamamını ister parçasını, ister bir suresini ister bir ayetini ezberlemiş olarak Resul-i Ekrem'in sağlığında bu ayettir deyip Kur'an-ı Kerim'le buluşmuş olan, bunu duymuş olan, işitmiş olan, öğrenmiş olan, namazlarında, ibadetlerinde, cenazelerinde, e, cuma hutbelerinde, bayram namazlarında, dini sohbetlerde, telkinlerde buna defaatle muttali olmuş, muhatap olmuş olan insanların şehadetiyle biz zaten Kur'an-ı Azimüşşan'ın bugün elimizdeki muhtevayla özdeş olduğunu, aynı şeyi bildirdiğini bilecektik, biliyorduk. Bugün bile hala dikkat çekici bir unsurdur ki aslında Kur'an-ı Kerim'in yazılı hali olan Mushaf-ı Şeriflerin güvenilirliğini dahi biz hafızlık, ezber, şifai naklin gücü sayesinde tespit edebiliyoruz. Mushaf tetkik heyetleri hafızlardan oluşur ve var olan, basılmış olan bir Mushaf-ı Şerifi okuyan bir kişi diğer mushaf, diğer hafızlar onu dinler ve mushafta okunan mushafta bir hata olup olmadığını kendi hıfzlarından efendim mukabelede bulunup onu tavsiye ederler. Veyahut da işte Şiddetli derecede ise basılmasının önüne geçilip yayılmasına mani olurlar. Dolayısıyla asıl olan haberdir. Şifai de olsaydı, Kur'an-ı Kerim'in yazılı hale geçirilmeseydi de mevsukiyetine bir halel gelmeyecekti. Çünkü efendim biliyoruz. Fakat yazılı hale geçirilmiş olması alâ-ül âlâ oldu. Yani Müslümanlar için nimet üstü nimet oldu. Bugün modern dünyanın zihniyeti anlamında yönelilen şüpheler, işte yazılı kayıtların, bilimsel bulguların çok fazla revaçta olduğu bir atmosferde böylesi kadim musafların da elimize ulaşmış olması, karbon testlerinin yapılıp efendim sahabelerin pek çoğunun hayatta olduğu bir zaman zarfında kayda geçirildiğini bildiğimiz pek çok musafın dünya kütüphanelerine dağılmış vaziyette. San'a'dan tutun da işte Cambridge'e kadar pek çok yazma eser muhafaza eden kütüphanelerde mahfuz olması aslında bu konudaki tereddüdü de izale eden şeyler. Bunun yanında kaya yazıtları, yani Arap coğrafyasında, Hicaz bölgesinde tesadüf edilen işte kaya yazıtları, bunların içerisinde bir kısım ayetlerin bugün bildiğimizden farklı olmadığına şahit edilen örtüşmeler. Öte yandan Resul-i Ekrem'in yazdığı davet mektuplarının bir kısmının günümüze kadar bozulmadan efendim muhafaza edilebilir olmuş olması ve bu derilere yazılmış olan mektuplarda yine ayet-i kerimelerin, bazı ayet-i kerimelerin karşımızda duruyor olması gibi kadim materyaller de bize aslında Kur'an-ı Kerim dediğimizde farklı bir şeyin bilinmediğini, efendim şifai olarak araya giren bir tahrif unsurunun mevcut olmadığını gösteren kadim şahitliklerdir, kadim örneklerdir diyebiliriz. Ama bunu tekrar vurgulamam lazım. Resul-i Ekrem'in sağlığında Kur'an-ı Kerim A'dan Z'ye vahiy katipleri, altmış küsür tane vahiy katibiyle birlikte her sene nazil oldukça, her ayet nazil oldukça bunlar yazıya geçirilip kaydedilmişti. Bunları vahiy katiplerinin şahitliklerinden de, nakillerden de, esbab-ı nüzül rivayetlerinden de dağınık vaziyette tespit edebiliyoruz diyebiliriz.